Mide ekşimesinin en yaygın belirtileri, mide üstünde ağrı ve acıma, karın üst kısmında, kaburgaların hemen altında hissedilen keskin veya kramp şeklindeki ağrı, mide bulantısı, kusma, iştah kaybı, geğirme ve gaz gösterilebilir. Daha az yaygın belirtiler arasında ateş, sırt ağrısı ve ağızda metalik tat yer alır. Bentonit kilinin mide yanması ve ekşimesine olan faydaları bilimsel araştırmalarla desteklenmektedir. Bu doğal kil, mide asitini nötralize ederek mide yanması şikayetlerini hafifletebilir. Mide ekşimesi genellikle asitik ortamlarla ilişkilidir ve bentonit kilinin yapısındaki özellikleri bu dengeyi sağlayabilmekte olduğundan mukozayı koruyarak mideye zarar veren asidik etkileri azaltabiliyor. Mide koruyucu özellikleri kili kullanan kişilerde çok kısa sürede fayda sağlamasına neden olmaktadır. Çok şiddetli mide ağrıması ya da ekşimesi gibi durumlarda iki kaşık içilen bentonit kil, ağrıyı kısa sürede ortadan kaldırma özelliği ile çok yaygın kullanılmaktadır.